Beni iyice anladın değil mi anneciğim?
Of anne tamam anladım. Bu odadan çıkmayacağım, kimseyle de konuşmayacağım.
Oğlum yapma böyle. Ya bir şeyler yap işte. Sadece 3-4 saat. Televizyon izle, uyu. Ya da al bununla oyna. Seversin sen. Ben sana yiyecek bir şeyler de getireceğim, tamam mı anneciğim?
İyi tamam. Aa, daha demin çalıştı ya. Niye çalışmıyor şu an?
Hadi Nurettin aç şu telefonu aç. Nurettin ne olur Türkan Hanım'la ilgili bir şey anlatmamış ol. Bilmediğimiz şeyler var. Türkan'ın bir oğlu daha var.
Dünya dönüyor ama benim.